Merhaba çocuklar, ben Mutiş Teacher. Aranızdan bazılarınız beni tanıyor olabilir, bazılarınızla da bugünden itibaren tanışıyoruz. Peki bugün neden buradayım? Biraz önce gördüğünüz konuyla ilgili buradayım. Yani İngilizce'de kelime öğrenme yöntemleri veya teknikleri. Biraz önceki çocuğun durumunu gördünüz değil mi? Hani şu yedi sayfa İngilizce kelime ezberleyip quiz'e girmesi gereken çocuk. Oh, çok yanlış bir cümle kurdum. İngilizce kelime ezberlemek dedim. İngilizce kelime ezberlemek. İngilizce kelime neden ezberlenir ya? Cevabını söyleyeyim mi? İngilizce kelime unutmak için ezberlenir. Evet, unutmak için ezberlenir. O yüzden benim en nefret ettiğim kelime ezberlemek. Ezberlemiyoruz. O kelimeyi hafızamıza yerleştirmek için onunla bir yaşanmışlık sağlamamız lazım. Evet, bir yaşanmışlığımızın olması <laughs> lazım. O kelimeyle arkadaş olmamız lazım ya. Ne gibi? Onunla oyun oynamalıyız. Onu kullanmalıyız. Onu hafızamıza iyice kodlayabilmemiz için gerçekten bir yaşanmışlığımızın olması gerekiyor. Ve bunun için de yöntemler var. Hadi bakalım. Size bugün bununla ilgili üç tane oyun, iki tane de kodlama yönteminden bahsedeceğim. İçlerinden belki bazıları tanıdık gelebilir ama iyi dinleyin ve bu uzaktan eğitim sürecinde bence evinizde bunları yapabilirsiniz. Ve ilk oyunumuz geliyor. Şimdi ilk oyunumuzdan bahsedersem ilk önce kullanacağımız şeylerden bahsediyorum. Şu gördüğünüz dil çubukları çocuklar ki ben çok fazla kullanıyorum. Gördüğünüz gibi birçok şeyde ve özellikle uzaktan eğitimde çocuklara uyguladığım bir şey. Sizler de bunları uygulayabilirsiniz. Çok yöntem var bu, bu dil çubuklarıyla yapabileceğiniz. Aynı zamanda kullanacağınız bir etiket ve hamur yapıştırıcı. Hepsi bu kadar. Bunların üçünü bir araya getirdiğinizde çok güzel bir yöntem çıkacak ortaya. Nedir o? Örnek veriyorum. Kelimenin laid back kelimesi var biliyorsunuz. Laid back neydi? Rahat, rahatına düşkün. Its synonym is relax. And what is the Turkish meaning? Rahat. Gördüğünüz gibi üçünü bir araya getirdim ve bir hamur yapıştırıcıyla yapıştırdım. Bu şekilde bunu istediğim yere götürüp kullanabilirim. Defterini götürme, al bunları yanına, dışarıda, bahçede ya da ailenle gittiğin bir yerde hop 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 oyna. Bunlarla ilgili cümle kur. Mesela bu bir tanesiydi. Onun dışında count on kelimesi bu sene en çok karşınıza çıkan kelimelerden bir tanesi. Eş anlamları hop, depend on, trust. Peki, what is the Turkish meaning?
Güvenmek. Gördünüz mü bakın. Count on, güvenmek, depend on, trust. Bütün eş anlamları ve Türkçe karşılığı bir materyalin içinde size. İsterseniz şuraya bir tane daha hamur yapıştırıcı yapıştırıp zıt anlamlısını da yazabilirsiniz. Buna benzer mesela backup. Synonym is, its synonym is support and its Turkish meaning is desteklemek. Böyle bunları da alırsınız yanınıza. Mesela birkaç tane daha yapmıştım ben. Bu şekilde alıp bir yolculuğa mı çıktınız ya da bir yere mi gideceksiniz? Alın bunlarla istediğiniz gibi tekrarlarınızı yapın. Yatmadan önce yapın, dışarı çıkarken yapın. Bu bir tane yöntemdi. Dil çubukları yöntemi. Her türlü oyunu bununla oynayabilirsiniz. Ve geldim ikinci oyuna. Şimdi ikinci oyunum nedir? Çocuklarım, ikinci oyunumda ise sizin bildiğiniz bir oyun aslında bu. Hemen ismini yazmak istiyorum öncelikle. Snap Words. İçlerinizden bazılarınız bunu duymuş olabilir. Snap Words yöntemi. Nereden duydunuz? Birçok TÜBİTAK projesinde aslında kullanılan ve proje olarak sunulan bir yöntemdir. Peki Snap Words nedir? Çocuklarım, Snap Words'un anlamı tam olarak şu. Kelimenin Türkçe karşılığını resimleyerek o kelimenin içinde yansıtabilmek. Yani anlattığımı düşünüyorum. Mesela kelimenin Türkçe anlamı var ve o İngilizce kelimenin içinde bir harfi ona benzetiyorsunuz, onun resmine benzetiyorsunuz ve hop zihninizde öyle canlanıyor. Ya of, en iyisi ben anlatmayayım, göstereyim. Evet, örnek veriyorum. Bu seneki Cooking ünitenizden bir kelime. Gördünüz mü? Boil. Bunu ben şöyle gösterdim. Bo, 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 boil. Mesela ağzınızla, ne bileyim, seslendirme şeklinizle de kelimeleri hatırlayabilirsiniz. Bo, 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 boil derdik biz buna. Aynı zamanda işte gördüğünüz gibi snap word yöntemi. Ne yaptım O'yu? Bir tencereye benzettim. Fokur fokur kaynayan bir tencere. O zaman boil neydi? Kaynamak demekti. Alın size bir snap words yöntemi. Ya da bottle kelimesi. T T'ydi değil mi? Burada T'ler vardı. Bu T'leri alıp şişelere benzetebilirsiniz mesela. Bottle. Bu da bir yöntem. Bottle. Şişe anlamına geliyor. İşte zihnine bunu yazdım. Ya da ya walk kelimesini hatırlayamıyorsun. Bunlar sadece örnekler çocuklar. Siz kafanıza takılan kelimeleri bu şekilde resimleyerek uygulayabilirsiniz. Ben şu an örnek veriyorum. Walk kelimesi.
K harfiyle biter değil mi walk? O zaman ben sondaki K harfini yürüyen bir insana benzetmek istedim. Walk. Böylece walk kelimesinin yürümek olduğunu hatırlayabiliyorum. Look. Gördüğünüz gibi bakmak. Göze benzettik o'ları. Hemen hızlı hızlı bunları göstermek istiyorum size. Hat. Şapka. Bakın T'yi şapkaya dönüştürdüm. Ve gene cooking ünitesinden bir kelime, salt kelimesi. Salt'ın şu L harfini tuzluk yaptığımızda aslında aklınızda canlanabilir. İşte şu gördüğünüz bütün kelimeler Snap Words yöntemidir ve bunu da o kelimeyi hatırlayabilmek için kullanabilirsiniz. Yani bir tane harfi o kelimenin Türkçe karşılığının resmine benzetebilmek. Bu da ikinci yöntemdi. Geldim üçüncü yönteme. Evet, üçüncü yöntemde ne yapacağım? Üçüncü yöntem ise akrostiş yöntemi. Evet, bu birazcık oyun tarzı aslında. Canı sıkıldı evde ya da şu an bana şunu diyor olabilirsiniz. Öğretmenim canım sıkıldığında niye İngilizce oyun oynayayım? <laughs> Oynayın ya. Zihniniz açılır. Eğlenirsiniz. Kelime dağarcığınız gelişir. Biliyorsunuz artık İngilizce gerçekten çok önemli bir hale dönüştü. Dünyanın her yerinde aldığınız bir alette, aldığınız bir şeyde mutlaka İngilizce bir sunumu görüyorsunuz ve öğrenmek durumundayız çocuklar. Şimdi akrostiş yöntemi nedir? Hemen silgimi bulayım. Akrostiş yönteminde ise şunu kullanabilirsiniz. Herhangi bir isim, bu kendi isminiz de olabilir. Kaç tane kelime yazabilirsiniz? Kaç tane kelime hatırlayabilirsiniz? Bunu kullanıyorsunuz. Mesela muhterem. İsmim de çok uzun ama yapacak bir şey yok. Muhterem. Bunu bu şekilde yazdım. Muhterem kelimesinden kaç tane veya hepsinden, her harften bir kelime türetebilir miyim? Örnek veriyorum. Mesela hemen movie. İlk aklıma gelen movie kelimesi. Ya da ugly, çirkin değil mi? H harfiyle ne gelsin aklımıza? Honest. Mesela. Thriller. Bakın geliyor. E ile düşünelim. Enemy. Düşman. Peki R harfiyle ilgili ne geliyor aklınıza? Reason. Exhibition. Meatball. Gördüğünüz gibi karışık her üniteden bir tane kelime yazmaya çalıştım sizlere. Ama bir üniteyle ilgili de yapabilirsiniz bu oyunu. Örnek veriyorum, başka bir kelime yazacağım.
Gördüğünüz gibi bir ünite ile ilgili hatırladığım dört tane kelime. İşte bu şekilde de kullanabilirsiniz canlarım. Bu da başka bir yöntemdir. Diğer yöntemimiz meatball. Meatball diye bir kelime. Köfte anlamına geliyor değil mi meatball? Bir nevi Scrabble oynamak gibi bir şey bu. Meatball kelimesini sana çağrıştıracak her şeyi etrafına yazıyorsun. Bir bulut yapıyorsun ve etrafına yazıyorsun. Mesela arkadaşına soracaksın işte. Meatball'u söylemiyorsun ona ama bazı kelimeleri, şu etrafındaki kelimeleri yazarak onu hatırlatmaya çalışıyorsun. Hemen meatball'u sildim. Buraya bir soru işareti yaptım. Senin aklına meatball var, unutma. Hamburger. Onun dışında meat. Şöyle göstereyim. Pepper. Baharat. Grill. Başka bir şey gelmiyor şu an aklıma. Şimdi şunları söylediğinde ya da barbekü diyebilirsin mesela. Sonuçta ne bileyim mangalı da yapılır bu işin. Bu sana ne çağrıştırıyor dediğinde arkadaşın aklına meatball gelmesi lazım. Eğer meatball kelimesini aklına geldiyse işte puanı kaptı. Bu şekilde de oyunlar, yöntemler bulabilirsiniz canlarım. Bunlar size göstermek istediğim bu videodaki oyunlardı. Şimdi de iki tane kodlama yöntemini göstereceğim. Evet çocuklar, kodlama yöntemi dediğinizde aklınıza ne gelecek? Bazı kelimeler birbirleriyle çok karıştırılabilir. Yani bu kelimeleri ya da birbirleriyle karıştırılmaktan öte bazen Türkçesi aklınıza gelmeyebilir. O zaman yine kullanacağınız değişik yöntemler var. Mesela en çok karıştırılan bu sene kelimelerden bir tanesi backup ve count on'dur. Backup, count on. Bunlar bazen birbirleriyle karıştırılabilir. Backup deyince aklınıza gelecek olan kelime desteklemek. Count on deyince aklınıza gelecek kelime güvenmek. Hani trust, depend on diye eş anlamları vardı. Şimdi bu ikisini nasıl karıştırmayacağım ben? Şöyle komik yöntemler bulabilirsiniz çocuklar. Count on, count on, count on. Güvendiğin kişi sana ne yapmaz? Seni kandırmaz değil mi? Al bakalım. Kandırmaz.
Mesela şu kelimeyle aklına count on'u getirebilirsin. Count on kandırmaz. Count on kandırmaz. Yani bir nevi güvendiğin insan seni kandırmaz. <laughs> Anladın mı? Yani güvendiğin insan seni kandırmaz. Count on. Güvenmek demek. İşte bu şekilde de hem Türkçe ile hem İngilizce ile oynayıp birazcık da saçmalayarak kelimeyi hafızanda tutabilirsin. İşte bu şekilde yöntemler bularak aklında kalıcı hale getirebilirsin. Aslında gördüğünüz gibi çok da zor değil. Şu an ezberleme yaptım mı ben? Ezberleme yapmadım. Yaptığım, size gösterdiğim şunlar dahil. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz dil çubukları yöntemi, gördüğünüz Snap Words yöntemi, gördüğünüz Scrabble tarzı o meatball'u hatırlatma yöntemi ve şu kodlama yöntemleri. İşte bunlarla hiçbir şekilde ezberleme yapmanıza gerek kalmıyor canlarım. Yöntemler her zaman size kolaylık sağlayacaktır. Yeter ki bunları kullanmasını bilin. Hepinizi çok seviyorum. Her zaman bu şekilde bitiririm çünkü. Kendinize çok iyi bakın ve ne olur umutsuz olmayın. Her şey bir gün çok güzel olacak. Görüşmek üzere.